Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Babamın aracına bakım yapıyoruz. Ama göstermek istediğim bu değil. Bugün konumuz karter tapasından yağı boşaltıyoruz. Daha önce bir karterlerin tasarım hatası ile ilgili bir video çekmiştim veya bilerek yapılan bir mevzu. Ben karterin içinde yağ kaldığını düşünüyorum ve neredeyse yarım saattir karter tapası hala açık. Hemen eğil göster oğlum karter tapasını. Damlıyor değil mi hala?
Evet.
Tamam. Karter tapamız yani en az yarım saattir açık. Biz yağ çubuğundan vakum vasıtasıyla ne kadar yağ çekebiliyoruz ona bakacağız. Videoyu kesmeden çekelim. Bu şekilde bekletmek çok zor. Ben de tam açıkçası.
Karteri söksek şu anda inanın içinden bir yarım litre <clears throat> yağ çıkar. Çünkü tasarım itibariyle karterler ince. Dişli kısmı karterin iç tarafına denk geliyor. İçeride bomba yaptığı için, yani çıkıntılık yaptığı için muhakkak içinde yağ kalıyor. Ama biz şu aşamada hani bizim muhtemelen hortumumuz falan uygun değil. Tam dibe denk getiremiyoruz mu? Ne yapıyoruz? Çekemedik. Çekemedik. Hazır vakumla bağlamışken bakalım direksiyon pompasını ne kadar boşaltabileceğiz. Şeyi göstereyim ya. Baksana berbat olmuş. Tamam mı?
Bir de şu sert hortumu sokalım bakalım. Arkadaşlar direksiyon pompasını değiştirmekte fayda var. Yani değiştirmesen de bir şey olmuyor ama değiştirince de bir rahatlama gerçekleşiyor. Direksiyon soğudu.
Yani yarım litreye yakın çektik. Direksiyon yağımız kötüymüş. Bir göster bana onu. Aslında benim göstermek istediğim karterde kalan yağları çekmeye çalışacaktım ama muvaffak olamadık arkadaşlar. Hortumumuz gidip o kalan bölgeye de getiremedik. Yani karterde yağ kaldığına eminim ama çekemiyorum yani çekemedim. Hazır şimdi ben karter contası falan değiştireceğim. Şuradaki yağları çekeyim bari. Bu hortumla çekmiyor, pardon. Bu hortum ince geliyor. Bu hortum çekiyor. Gelsene bak, burada da var. Buralarda da çok yağ kalıyor arkadaşlar. Mesela yağ değişiminde. Ya bunlar artık yapacak bir şey yok bunlar. Bunlar mecburiyette. Ben şimdi hazır vakum yapmışken şuradan acaba motorun içine salabilir miyiz? Yok. Buradan geçmeyecek. Bunlar şimdi külbütör kapağından kaçırdığı için bujilere yağ geliyor. Yani aracın tekleme yapıyorsa, buji hatası veriyorsa külbütör kapağından olma ihtimali de var. Bunu da unutmayın.
Şimdi araç babamın. Biz şimdi bunu orijinal conta takıyoruz. Ne yaparsak yapalım bir miktar yağ kaçağını, kapaktaki yağ kaçağını bir miktar engelliyoruz. Yani kısa vadede böyle aşırı kaçırmıyor ama uzun vadede gene bakın arabanın her tarafında yağlar var. Bunlar hep külbütör kaçaklarından kaynaklı. Bazı araçlarda maalesef ki maalesef conta değişimi de yeterli gelmiyor. Bunu da söyleyeyim. <clears throat> Kendi aracımda mesela böyle bir durum söz konusu değil. Ama bazı araçlarda ne yaparsanız yapın, yeni conta da alsanız, orijinal conta bilmem ne falan ne yaparsanız yapın olmayacaktır. İlla ki böyle terleme tarzında veya zamana bağlı olarak artarak devam edecektir. Yani buradaki çözüm artık külbütör kapağı işte gözle görünmeyecek şekilde çarpılıyor. Onu değiştirmekten başka da çare olmuyor arkadaşlar. Bunu bilginiz olsun. Ben şimdi şunları temizleyeyim. Bakalım. Evet kıymetli dostlar, bugün karterdeki kalan yağı vakumla çekmek istedik. Ama muvaffak olamadık. Olmuyor. Demek ki neymiş? Demek ki neymiş? En iyi yöntem karterden boşaltmakmış. Yani vakumla, bir de şöyle deneyelim bakalım. Yok. Yok yani muhakkak var içerisinde ya ama hortum istediğimiz bölgeye inmediği için yani düzgün çektiremiyoruz. Yani görünmeyen yerde olmadı bu video. En azından vakumla çekme açısından faydalı bir video olmadı. O arada direksiyon pompasını çektik. Külbütör kapağı contamızı değiştireceğim şimdi. Onu çektik. Yani şunu söyleyebilirim. İşte sadece vakumla yağ boşaltmak demek ki faydalı olmuyor. Yani karterden boşaltılan daha verimli bir sistem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.